Değerli arkadaşlar, bugün bir Mayıs'ta önce Türk İş'le birlikte Kartal'daydık. Sonra da DİSK'in, KESK'in, Türk Tabipleri Birliği'nin ve TMMOB'un çağrısıyla Kadıköy'de toplanan on binlerle birlikte Kadıköy Meydanı'ndayız. Rize'de Hak İş kutluyor. Onlarla da bir dayanışma telefonu görüşmesi yaptık. Biraz önce de çağrıcı dört yapının değerli genel başkanlarıyla birlikte emekçileri selamladık. Buradan bir Mayıs İşçi Bayramı'nı kutluyorum. Bir ülkede emek özgürse o ülke özgürdür. Örgütlenmenin önündeki engeller kaldırılmışsa ve emekçilerin önündeki bariyerler kaldırılmışsa o ülke özgürdür ve o ülke hep birlikte zenginleşmeye doğru ilerlemektedir. Bugün Türkiye'de hem örgütlenmenin önünde engeller var hem de Türkiye'nin, İstanbul'un sembol meydanı Taksim abluka altında. Sendikalar bugün yıllar sonra Kadıköy'deler ama temel hedefin Taksim olduğunu söylüyorlar. Biz de Taksim'in bir özgürlük meydanı olarak, bir dayanışma meydanı olarak, bir emek meydanı olarak özgürleşeceği gün için mücadele ediyoruz. Bugün Taksim'deki yasak ve abluka bu ülkedeki iktidarın özgüvensizliğini, kendine güvenmemesini gösteriyor. Binlerce polisle birlikte bir meydanı hapsetmek aslında o ülkeyi yönetenlerin gerçek anlamda iktidar sahibi olmadıklarını, devleti bir polis devletine çevirdiklerini gösteriyor. O meydanın özgürleşmesi de emeğin önündeki bütün engellerin kalkması da yakındır. Bunun için hep birlikte mücadele ediyoruz. Bugün hangi meydana çıkarsak işçiler kendiliklerinden kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz diyor. Ben Türkiye'deki bütün emekçileri selamlıyorum. Örgütlü olanların örgütleri nezdinde selamlıyorum. Sendikasız işçilere de bir an önce sendikalara üye olun, örgütlenin. Örgütlü işçi güçlüdür. Örgütlü işçinin hakkını kimse yiyemez. Bu yamyamlar örgütsüz işçileri teker teker sömürüyorlar. Daha sonra da güvencesizlikle, işsizlikle baş başa bırakıyorlar. Onun için Emek Dayanışma Günü'nde, İşçi Bayramı'nda Türkiye işçi sınıfını selamlıyor. Örgütsüz olan bütün işçileri, sözümüze değer veren tüm emekçileri örgütlenmeye, sendikalara üye olmaya davet ediyorum.
Özgür Bey, bir Kanal İstanbul tartışması var. Seçim zamanı gündemimizde yok denmişti ama şimdi Ulaştırma Bakanı Kanal İstanbul'u yapacağız diyor. Ee, nasıl olacak tepkiniz?
Sadece seçim zamanı değil, daha bir iki gün önce Murat Kurum gündemimizde yok dedi. Ama ardından bugün Ulaştırma Bakanı var, hiç gündemimizden çıkmadı, yapacağız dedi. Ulaştırma Bakanı doğru söylüyor. Cumhurbaşkanı ile birlikte geçen Şubat'ın yirmi yedisinde helikopterle Kanal İstanbul güzergahını gezdiler, konuştular zaten. Orada bulunmasına rağmen Murat Kurum'un bunu inkar etmesi halkın tepkisinden korktuğu için. Son yapılan anketlerde dört İstanbullu'dan, beş İstanbullu'dan sadece biri Kanal İstanbul'a, o da olabilir diyor. yüzde seksenin karşı olduğu bir projeyi inatla savunmak milletle inatlaşmaktır. Ağızlarındaki baklayı çıkardılar. Buradan Tayyip Erdoğan'a sesleniyoruz. Hodri meydan, koyun İstanbul'a sandığı, oylayalım Kanal İstanbul'u. Siz Kanal İstanbul'u savunun, biz İstanbul'u savunalım. Bakalım bu referandumdan kim çıkacak? Cesaretleri varsa sandığı getirsinler. Bugün Ulaştırma Bakanı demiş ki ÇED süreçleri referandumdur. Oradan buradan kaçak göçek götürülen ÇED süreçlerinin referandum olması mümkün değildir. Referandum sandıktır. Evet, hayırdır. Koysunlar sandığı, kendilerine güveniyorlarsa oylasın İstanbullu. Kanalı mı istiyor, İstanbul'un geleceğini mi istiyor? İstanbul'un muhafızı Silivri'de hapiste ama oradan bile İstanbul'u korumaya devam ediyor. Bugün Kanal İstanbul gündemimizdeyse Ekrem İmamoğlu'nun dikkati, çabası, dirayeti sayesindedir. Teşekkür ediyoruz.